YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gboard kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Gboard klavyeleri basın. Sağ üst taraftaki düzenleye dokunuyorsunuz. Gboard'ın yanındaki kaldıra basın ve e, burada işte sil ve bitti e, kendiniz e, tıklayıp dokunuyorsunuz. Bu şekilde Gboard'ı kapatabilirsiniz. Yani burada aslında kaldırmak seçeneğine tıklamanız yeterli olacaktır. Gboard'ı kapatmak tabii ki sizin elinizde, bunun silinmesi ya da işte sistemden tamamıyla kaldırılması için ekranda bahsettiğimiz adımları düzenle kısmında Gboard'da takip edeceksiniz. Buna göre işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Gboard klavyelerin bu şekilde biliyorsunuz uygulamalar kısmında kapatılma seçenekleri bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.